Hello. Bugün annemin doğum günü.
Bugün sizi...
O yüzden İzmit'e gidiyoruz. Hediyelerimizi aldık. Yemek yiyeceğiz. Onun öncesinde Dedeman Kartepe Otel'e çok güzel bir kafe açılmış. Oraya gideceğiz. Tatlı, kahve. Şimdi de açlıktan ölmemek için hiçbir şey yemedik. Çünkü ben zaten kahvaltı etmiyorum. Tem 76'ya geldik. Buradan börek mörek bir şeyler aldık.
Poğaça alırsın.
Dedeman'a geldik. Kınam da burada olmuştu biliyorsunuz. Avludayız. Buraya bayılıyorum gerçekten. Zaten ilk gördüğüm anda dedim ki burada kına yapmalıyım. Ve böyle de yaptım. Videoları sizinle paylaşacağım.
Beni ilk gördüğün anda ne dedin?
Full cam mekan bir yer.
O kadar dolu ki rezervasyon yapmasan var ya bitmiştik.
<laughs> Gitmesek mi? Utanıyorum. <laughs> Arkadaşlar o kadar boş ki gitmeye utanıyorum. Bir de rezervasyon yaptırdık ya. Ne yap?
Ne bu aşkım? A, F, F, I, N. Fine desek olmuyor. A, fine, F, N.
O kadar güzel bir yere getirdim ki kocişkomu.
Burası ne? Fransızca mıymış?
Evet, Fransızca. İnanılmaz güzel. Tadı da çok güzel. Bayıldık ya. Aşkım ne düşünüyorsun?
Evet. Magnum var ya, Magnum.
Çok güzel. Yediğim en farklı tatlı.
Bu böyle şey gibi. Ağza atıyorsun eriyor gibi. Az bir çatalla şey yap.
Benimki bayağı farklı.
Ha. Böyle içi acayip soğuk. Dondurma mı var içinde? Ne var bunun?
Evet.
Dışı çok ince ve kıtır böyle. Direkt attığın gibi pinguinin dışı gibi dışı. İçi eriyor. Bu ise daha katı ama ekşi ve tatlı birlikteliği harika bunun. Bence bu daha güzel lezzet açısından. Birazcık da tarif et. Bölen, bölen ibnem gibin, puşt gibin.
Bayağı. Ve beyaz kremamsı tadında değil gibi de. Arkadaşım burada da maç izlemezsin ya. Gerçekten böyle bir yerde de maç izlemezsin yani. Şu tatlılara bak.
Annemin doğum günü arkadaşlar.
Hı.
Annemin hediyelerini aldım.
Ekranın içine girdim. Hı.
Eve çıkıyoruz şimdi.
Hı.
Akşam yemeğe gideceğiz. Sizi çekeceğim. Cicim. Aşkım. Şu an Kare Restorant'a geldik. Annemin doğum günü. Bu da ablam.
Alırım ben. Ne yapıyorsun ya?
Olmadı bu ama. Şöyle bir yer. Evet Semracığım, hediyelerine kavuştun mu?
Hepinize çok teşekkür ederim. Benim güzel ailem.
Çağcığım.
Ben büyük hissediyorum.
Kutuma gidiyorum. Ben ortak yani hediye.
Gitti gitti gitti.
Ne gitti aşkım?
Giden gitti. Vay vay vay. Allah'ım. Wow. Tarzı. Nice. Çok teşekkür ederim.
İyi günlerde sağlık.
Bu da
Keşke benim olsa diyorlar.
Aman.
Yapma. Ya bak gece vakti hiç hoş değil.
Dost kıs kıs kıs. Tut oğlum, tut oğlum.
Ya bak Şizo'ya saldırmıştır.
Gel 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 gel. Gel.
Ya
Gel gel gel. Tut oğlum, tut oğlum.
yapma.
Tut oğlum. Atla oğlum. Günün sonunda eşimi kışkırtmayı başardım.
Çok kısa oldu. Lütfen korkuyorum bak.
Tut oğlum. Atla üstüne, atla üstüne.
Hello arkadaşlar. Bugün Ece ve Berk arkadaşımızın nişanına gidiyoruz. İlk vlogumu izleyenler bilir.
<laughs> Twerklerinden Berk'i tanır.
Hayır, orada bahsetmiştim nişanınızı da çekeceğim diye. Şimdi yola çıktık İzmit'ten. Eskişehir'e gidiyoruz. Dün İzmit'te kaldık. 3 saat falan bir yolumuz var.
Tempo tempo.
Çok hastayım ama. Dün hasta oldum. Ta bir aydır hastaydı, sonunda bana bulaştırabildi, ne yapıp ne edip. Boğazlarım pert yani.
Buradan mı?
Eskişehir'e geldik.
Kameralara yakalandık. Asansörle mi geldik Eskişehir?
Saçlarım çok kötü.
Eskişehir 6. katta.
Yapmıştım oysa ki. Neyse, otel odasında tekrardan üzerinden geçeriz.
Fön makinesi var.
Cheese. Eskişehir'e gelmişiz. Tabii ki de ne yiyeceğiz? Çiğ börek. Değil mi? Aşkım.
Çiğ börekle kahvaltı keyfi.
Donduk donduk, buz gibi bir yer burası.
Bak burası Trakya lokantasıymış.
Papağan çiğ börekçisine geldik. Şimdi burada çiğ börekleri götüreceğiz. <laughs> Aa bak bu Berk'in dediği şey bu. İnsan ünlülerin duvarda resmi oluyor. Şöyle. Berk, kaç porsiyon yiyeceksin?
8.
Damadımız geldi. Burada çiğ börek yiyor.
Koç koç.
Gördüğünüz üzere doğrusu çiğ börek.
Bu bilgiler
Bu meşhur porsu. Vaktim olsa binerdim şunlara.
ne kadarmış ki?
30 lira.
Ucuzmuş lan.
Çok ucuz ve çok keyifli bence.
Kanka tam Hollanda'daki teknelere benziyor.
Aynen. Porsuk. Hazırlanacağız. Sonra size bir bu tipe bakın, bir de sonrasına bakın.
Şirketlerine göre değişiyor.
Burası o kadar soğuk ki. Şehir olarak gerçekten çok güzel, laf edemeyeceğim ama bu soğukta insanın zaten ruhu çekilir. Ruhu çekilir, evden çıkamaz <laughs> insan bu soğukta.
Herkes dışarıda.
Aynen, nasıl bu kadar dışarıda anlamadım. Alışmışlar herhalde. Ben dondum. Bir de zaten hastayım biraz. Sabah söylemiştim. Çok fenayım yani. Neyse, bundan sonra otele geçeceğiz.
Araba yok. Arabayı arıyorum.
Hazırlanacağız.
Farları eşeliyorum.
Üstümü giyineceğim, saçımı yapacağım.
Altında araba arıyorum. Benim arabayım diye.
Makyajımı yapacağım. Sonra saat 3'te kız istemeye gideceğiz. Ondan sonra akşam 7'de de nişan var. Size hepsini çekeceğim. Taha da biraz bana yardımcı olursa bu konuda sevinirim. Çünkü benim boğazım ağrıyor ve ellerim üşüyor, çıkartıp dışarıda çekemiyorum.
Arkadaşlar Eskişehir çok soğuk. İnsanlar çok sıcak. Kahve çok hoş. Siz çok tatlısınız. Bay bay. Arkadaşlar bugünkü kombinimi anlatıyorum size.
Kızı istemeye geldik.
Oğlan bizim, kız bizim.
Yiğithancığım sen de çok şıksın. Ben böyle spor ayakkabı.
Teşekkür ederim efendim. O sizin güzelliğiniz.
Kasıldım şu an.
Bir şey diyeceğim.
Göbek.
Almadan gitmeyiz herhalde.
Kardeşim almadan gidiyorsak zaten.
Nerede?
Geç geç.
Ne yapayım ya? Böyle bir elbise giydim.
6'ya basıyordum az daha.
Her şey, çanta almamışım, mont almamışım, kaban almamışım.
Tamam.
Hepsini evde unuttum.
Okey.
Gelin evine gelmişimdir. Kahveleri hazırlıyor. Berkçiğim, haberin yok şu anda ama suyun aslında bu olacak. Hadi yine iyisin Berkçiğim.
Kıyamadım.
Koy bari, bol koy da şekerden dili yansın. Tuz koymadığına dua etsin kanka.
Kanka bedelini ödeyeceksin.
Ne?
Çok tatlı bir şey. Şeftali likörü.
Ne? Berk'in niye köpüğü yok?
Nasıl?
Bir araya geldik bu iki aile. Onlara işte destek olmak için. İnşallah mutlu olacaklarına inanıyoruz.
Duygulandın mı? Ece?
Ben de. Makyaj akmasın diye
Kızı aldık. Sağ salim.
Son pişmanlık ne?
Şimdi nişanın olacağı mekana geldik. Hala kendime gelemedim. Böyle bir üşüme.
Let's go.
Adadayız. Yani mekan adada resmen yani. Çevresi ne bu?
Çay.
Çay. Göl.
Yırmak. Yırmak.
Şurada bir arkadaşımız çelenk yollamış ama resmen çelengi yolun kenarına bırakıp gitmişler ya. Bir şey diyeceğim. Sırtlansanıza şunu içeri götürelim. Landık.
Video mu?
Evet. Böyle bir elbise ve böyle bir ayakkabı giydim. Koçiçkom.
Benim ayakkabılarımı unuttuğunu ifade et.
Evet. Ayakkabılarını unuttum. Çok tatlı olmuş. Çok güzel böyle
İçeride.
bir alan. Burayı böyle süslemişler.
Saçımı çok beğenmedim. Ama yine de idare eder. Böyle. Duygu ve düşüncelerinizi paylaşın.
Batular nerede?
Zaten gerdirmiş
Bak şu an kasıldı şöyle.
Nereye?
Duygu ve düşüncelerini alalım.
gözlerini.
Henüz bir duygu düşüncem yok. Çok karmaşık duygular içerisindeyim.
Heyecan var mı heyecan?
Heyecanım istemedeyken vardı ama artık şu an yok.
Şu an yok.
Şu an akışındayım tamamen.
Tamam. Senin duygu Annenin duygu düşüncelerini alalım.
Berk birazcık kahvelerin nasıl onu anlatsın.
Karışık.
Ballı ballı.
Heyecanlıyım evet.
Zor.
Zor çok.
Vermek istemiyor ama verdiler.
Ama verdik artık. Verdik.
Çiftimize mutluluklar diliyorum.
Darısı başına Yiğitancığım.
İnşallah.
İnşallah, hadi bakalım.
Tez zamanda.
Sen zaten geçti senden.
At. Kelebekleme yüzerken ben. Saçlarını kime yaptırdın? Hangi kuaför?
Kendim yaptım. Makyajımı da kendim.
Makyajını kim yaptı?
Ama burası çok soğuk ya. En köşe.
Bence iyi. Vücut sıcaklığımı anca dengeledi. Yiğitan takım elbiseni kime diktirdin?
Kanka kılı.
Sen benim için teksin bu dünyada.
Musun?
Ya gelin bunu kesmeyelim, hep böyle kalsın. Mutluluklar diliyorum tekrar. Öpüyoruz hepinizi, sağ olun.
Çok teşekkür
Görüşmek üzere.
Ben de bitip tükenmeyen umut olmazsa, Ferhat'ın dağları delen sabrı çekilmez. Olmazsan canım, ah bu çile çekilmez.
Nişandan sonra size pek çekemesem de bugün ertesi günü, pardon pazartesi aşkitolarım geldi.
3 tane burger var zaten. Bacon yemiyor musun?
Onlarla buluştum.
Domuz pastırma, kıtır.
Zorlu'ya geldik. Godiva'da bir kahve içtik.
Eğer denemediysen kesinlikle o zaman edizyon denesen.
Şimdi Zula'ya geldik. Ayı gibi yiyecek.
Fake make gibi.
Çiçeğim ve bu.
O zaman sana bir fake.
Hepsi benim bebeklerim.
Bebeğim, senin 300 gram midemde edizyon ye bir önce. Karamelize çok acıktım.
Hadi. Elf barlarımı ver.
Çok açım.
Uçuştan gelmiş.
Hak et önce.
Tipe bak.
Parolayı söyle.
Kaçak birinci ürün. Gümrükten 50 dolar rüşvetle geçirdiğim ve sana şimdi 7000 liraya satacağım. Bu altınla kaplandığı için sarı renkte bu arada. Elf Bar'ın yeni ürünleri arkadaşlar. Elf Bar alt tire TR koduyla
Abi annem çakmasını almış ya. Resmen doldurma.
sana ibne içine Elf Bar'larını saklarsın.
Şaka yapıyorsun.
Kanka bunu da sana
Yan yana koy.
koparmak bizim içimiz. Bu da sana ibne. <laughs> Arabadan asarsın.
Ne bu? Oha, hemen asacağım.
Araba kokusu.
Şu anda.
Yeter. <laughs> Bohçam tükendi.
Kanka daha ne olsun?
Bir dahaki ay ayakkabılarımızı bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Hemen <laughs> ayakkabıları sana
Ben de ayakkabılarını istiyorum.
Soyun.
paketliyorum. Az kullanılmış.
O pantolon sana olmaz ki, sıska zibil. Gençler. Ayak çantanı göstersene bir an. Bim poşeti. Zula'yı gömdüler.
Oğlum bence çok tatlı zaten, manyak mısın?
Ve şu anda Fashion Paris diye bir yere
Sadece güneş
Ben sizin için yaptım.
geldik.
Bugün ben geldim, ben bayağı bir bunları bekledim. Gülçin gelmedi. Serra'yı zaten saymıyorum. Onun zaten gelmeyeceğini biliyordum. 15 dakika dedikten sonra 1,5 saat içerisinde geldi. Gülçin de bir 40 dakika beklettin beni.
Serra arkadaşımız uçan şef.
Flying Chef.
Sizle buluşmak.
Bak başlığa bunu uçan şef arkadaşımdan kritik bilgiler.
Evet. Ama doğru uçakla inmediysen
Evet, soruları alalım arkadaşlar.
Kanka ne söylemek ister?
Lütfen DM'e Gülçin'e sorularınızı yağdırın. Ona her şeyi
Aynen.
hiçbirini cevaplamayacağım.
sorabilirsiniz. Ben de hiçbirini <laughs> cevaplamayacağım.
<laughs> Nasıl girdiğini merak ediyorsanız ve siz de girmek istiyorsanız bana ulaşın.
O size halleder. Bunun için ayrı bir bölüm çekmemizi isterseniz
<laughs>
Beni hiç ilgilendirmez.
kendi kendinize takılabilirsiniz. Bir de burası bir bok kokuyor. Ya da sizin kokunuz herhalde. Ama gerçekten kokuyor. Ya da arkamdaki kokuyor.
Öyle yani, yedik içtik çiçeklerimle beraber.
Kadranımıza şöyle bir şu asalete
Günün ikinci yarısına geçtiğimize göre şu suratınla diğer kızlarımızla da buluştuk. Sabaha kadar burada mıyız?
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar.
Demleyip demleyip içeceğiz artık. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın.
Aa, neredeyiz? Bahçeşehir. Burnunu çeker misin?
Tekirdağ.
2 saatte geldik. Tam olarak 2 saatte.
2 saatte geldim.
Ya gel ya.
Haklısınız ya.
Ben içmeye devam edersem yarın kalkamam okula. Sonra
Bu bizim sorunumuz değil.
Evet.
100 yıldır mezun olmayı başarsaydın.
Pardon. Yeditepe. Özür dilerim.
Ya 40 yılda bir geliyorum.
40 yılda bir geliyorum ben.
Evlenmişim.
Ya Gülçin yavaş.
Haklı bu arada. İlk defa koalisyon kurduk.
Açmadı bu.
Sen de fark ettim. İlk defa aynı fikirdeyiz.
Aynen. Beyin.
Gülçin'le ilk defa aynı fikirdeyiz. Şarap Sprite dışına...
Görünmüyorsun.
Kanka beni
Aa, sen de
Gülçin
kırdın
gel şey var.
gelmiş be.
Çağla bir şey söyleyeceğim.
Gülçin. Yağmur Kıbrıs'a gidiyor.
Çağla.
Ne? Sarhoş mu? Hayır. Alkol mü? Yalnız içen varsa küstürürüm.
Ne oldu?
Gülçin kaçırdın. Sarhoş taklidi yapmak arttıracak. Ne kanka?
Aynen bayağı.
Nereye gidiyoruz? İmdat imdat. Yok mu kafamızı yakalayacak. Arabayı valeden aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım.
Çağla bu arada oturuyor.
Ve gelmişizdir.
Sakin falan
Hastalık.
Hayır, şu an biliyorum.
Evet,
Ben hepsini kaydettim.
İçici tayf. Suyun nerede?
40 yılda ben alkol almayınca.
Sayende biz de
Zaten alışkınım ki Gülçin'e. Sürekli story çekiyordu. Şimdi vlog çekecek.
Çıktım, yoldayım şimdi. Arkadaşım Bahçeşehir tarafında oturuyordu. Biz de Ataşehir'de oturuyoruz. Yani tam tersi bir yön. Şimdi kocişkomu işinden alıp evime geçeceğim. Biraz hastayım. Bugün Ece kuşumun da doğum günü. Belki bugün de birkaç yer çekip orayı da ekleyebilirim. Yani doğum günü için normalde Alaçatı kafası gibi eğlenceli bir yere gidelim dediler. Ama ben dedim ki ben alkol alamam, ölüyorum, hasta. Arada hava mis, mis yani mis. Trafik, trafik, trafik. Bu İstanbul'da yaşanmaz. Ece Kuş'un doğum günü için toplanmışızdır.
Yalnız bir dakika, bir dakika, bir dakika. Uyumu yakalıyor musunuz efendim?
Bugün metroya ev alışverişine geldik. Dün doğum günündeydik. Bugünden devam ediyoruz.
Şundan istiyorum.
Bakalım neler alacağız. Taha Bey askere gittiği için çok fazla şey almayı düşünmüyoruz. Çünkü ben de evde kalmayacağım. Ama yine de yani aç kalmamak için şeyler almalıyız. Gel piril alacağız.
Aç kalmamak için mi aldım bunu?
Vazgeç.
Bu da şey çalışmıyor. Metro severlere duyurulur. Kontrol edip öyle götürün elinize. Diyetteyim diyor. Sos alıyor. Tamam, mayonez sayılmaz. Bir tane daha alabilirsin.
Heinz long ketçap. Bu mu? Yine az alacağız dedik ama benim ne alaka mesela? Bu. Utanıyor şu an benden.
Ayıp ayıp.
İyi de ben ayıp bir şey yapmıyorum yani. Alışverişte vlog çekiyorum ve bunu herkes yapıyor. Kötü bir şey mi bu?
Olmaz. Uygun değil. Caiz değil.
Niye? Bu ne ya, herkes almış daha. Bak pembe şişede görüyor musun? Öne bak, herkes almış. Ne o?
Gül suyu. Alalım mı gül suyu?
Evet. Buzu artık burada kapatıyoruz. Böyle vloglar çekmemi istiyorsanız kanalıma abone olun. Bana destek sağlayın. Böyle sizi öpüyorum. Tschüss.